Çamaşırları artık biriktirmeme kararı almıştım. Biliyorsunuz ki uyguluyorum. Çok da güzelmiş. Artık böyle çok birikmeden, çok dolmadan sepet birazcık dolunca hemen yıkayıp aradan çıkartıveriyorum. En sevdiğim kahvaltı peynirli reçel, yanında haşlanmış yumurta ve kepek ekmeği.
Elimizi zıplayalım. Ben
Şimdi günlük ev işleri bitti. Çocukların kahvaltısı bitti. Her şey bitti. Onların yemek saatine kadar bütün oyuncakları döküp her birini ayıklayıp düzenleyip, ama büyük bir ayıklama bu sefer. Ondan sonra ben kutularını yıkayacağım. Sonra çocukların öğlen yemeği vakti gelecek zaten. Hızlıca başlayalım. Bu iş için çok heyecanlıydım çünkü çok yapmak istediğim bir işti.
Gerçekten sıkıyorsa söylerim.
Bakın ayağımdan da sayamıyorum.
Tamam.
Paletleri. Ben büyüyünce bir gün ya.
Ah, dur.
Olması gerekiyor. Birazcık da sıkı olması gerekiyor.
Işık sanki seni birazcık sıktı, sıkmasından rahatsız olduğunu düşünüyorum.
Hayır, söylerim. Parmak kısmı değil.
Bilgisayar mı seyrediyorsun?
Bilir miyim? Hayır. Hepsi.
Teşekkür ederim.
Barbie'nin vadede bu.
Sıkıyor.
Barbie.
Evet, şimdi esas keyifli kısma geldik. Düzenleme kısmı, ayıklama ve düzenleme. Bu dondurucu kaplarını oyuncaklarda da kullanmaya karar verdim ve Barbie'lerinin kıyafetlerini bir tanesine, küçük bebekleri var onları bir tanesine, böyle kendi içinde belli bir sayıda olanları belli kutulara koyarak hem bulmalarını daha kolaylaştıracağım, hem bir arada olduklarını daha çok oynuyorlar. Şimdi bu gördüklerinizin hepsi biraz karışık gözüküyor ama bunlar 5 yıllık çocuklarımın oynadığı ıvır zıvır oyuncakları. Yeni alınmış oyuncak yok. Sadece hediye gelenler var. Beni tanıyanlar eskiden beri bilir. Çok uzun zamandır oyuncak almıyorum. Ama tabii teyzeleri alıyor. İşte ufak tefek hediyeler geliyor. Ve azalttığım hali bu. Şimdi daha da azaltacağım. Her defasında azalta azalta gözlemleyerek nelere oynadıklarını, nelere oynamadıklarını fark ederek oynamadıklarını alıyorum içlerinden çaktırmadan. Şimdi bunlar yemekçilikler. Yemekleri çok seviyorlar. Bunlar doktor oyunları. Bunlar evcilik oyunları, ev kuruyorlar bunlarla. Hayvanlarını çok seviyorlar. Bunlar hamur malzemeleri ve bunlar da küçük bebekleri. Kategorileri hazır. Bu torba ilk çöp torbası. Tamamen çöpe gidecek olan bir torba. Ivır zıvır, çer çöp hepsini ayıklayıp kategorileri ayırdım. Bundan sonra da böyle yine eleyerek kutulara koyacağım. Kutuların dışına bir tane oyuncak taşsın istemiyorum.
Büyük oyuncakları da bu kaba koydum ki bunu da böyle saklayabiliyorum. Çünkü hani evleri var, evcilik oynadıkları. Onları hakikaten oynuyorlar. O yüzden bir şey demiyorum. Yine büyük olanları burada topladım. Küçükleri de kutulara yerleştireceğim yıkadıktan sonra. Oyuncakları ayırdım. Kaplarını yıkayacağım. Onun öncesinde şimdi acıktı çocuklar.
Dan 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 dan.
Onlara bir yemek ayarlayayım. Markete de gitmemiz lazım ama sıcak var.
İlk önce markete.
İyi bakalım.
Yes.
Olmadı markete gidip gelelim. Sonra kaldığım yerden devam ederim.
Hadi gel markete gidelim.
Dan da. Markete
Burayı kaybetmeyin. O paraları toplayın.
annemin kuşları.
İpek Zingo'yu toplayın. Ben bir tarafı toplarken bir taraf dağılmış ama kendi dağınıklıklarını belli ölçüde şimdi toplayacaklar. Ve terlik aldım. Geçen gün Çaycuma'daydık. Biliyorsunuz hani terliklerimi görünce siniri bozulan bir arkadaşımız vardı. Öyle bir şey söylemişti. Aklımdaydı zaten. Ben de bunu çok beğendim. Her yerde olan bir terlik zaten. Görünce dedim ki en azından bunu giyeyim evde. O siyahı da aslında üzerine bir böyle yenileme planım var ama yani olmuyor işte, vakit gelmeyince yapacak hiçbir şey yok. Bir ara yaparım artık. Onu da atmıyorum çöpe evde. Bu hafta güzel bir rutin oluşturduk. Umarım haftayı da devam eder. Kalkıyoruz, birbirimizi seviyoruz, sohbet ediyoruz biraz. Sonrasında onların çizgi film saati olurken ben evin günlük işlerini yapıyorum ve kahvaltılarını hazırlıyorum. Sonrasında yine birlikte vakit geçiriyoruz. Ben her işim bittiğinde onlarla vakit geçirip sonra bir sonraki işe devam ediyorum. O arada ben de dinlenmiş oluyorum en azından. Öğleden sonra onların tam evcilik saati. Çok güzel oyun oynuyorlar. Ben de ekstra ne işim varsa bir iki, iki buçuk saat onu yapabiliyorum gibi gibi böyle akşam ediyoruz. Annem mısırları kavanozda kaynatarak bu sefer pişirdi. Onu söyleyecektim size. Çok güzel oldu. Hem kavanozda tuttu hem çok mısır var bahçede. Onları da ziyan etmemek için pişirip pişirip şimdi kavanozlarda saklayacak. Ben de ara öğün olarak bir tane mısır yiyeceğim. Marketten de çocuklara tabii ki dondurma almıştım. Abur cubur almıyoruz. Sadece günde bir tane dondurma yiyorlar. O da çok büyük bir dondurma değil. Küçük bir dondurma olmak şartıyla.
Tamam.
Şimdi biraz da temizlik konuşalım. Az önce düzenlemelerimi yaptım. Sırada temizlik zamanı. Oyuncak kovalarını aldığımdan beri sadece siliyordum belli aralıklarla. Hiç böyle köpükleyerek güzel güzel yıkamamıştım. Havalar sıcakken suyla oynamalı işleri seviyorum. Siz dünkü halımı makineyle yıkamamamı söylemişsiniz. Bahçede yıkasaydın keşke demişsiniz. Hortumum yoktu. Aklıma geldi ama şimdi çarşıya gidip de hortum almaya inanın üşendim. Bir de ben makinenin halıyı nasıl temizlediğini çok merak ediyordum. Aslında asıl amacım onu da denemekti. O yüzden öyle bir şey yaptım. Ama tabii ki bahçede yıkamak da benim için çok zor değil. Aksine çocuklarla daha da keyifli olabilir. Önümüzdeki günlerde öyle bir şey de yapabilirim. Banyomun kullanışından çok açık söylemek gerekirse çok memnunum. Temizliği çok keyifli. Böyle istediğim şeyi rahatça böyle bir alanda yıkayabiliyor olmak da çok güzel. Sevdim yani böyle bir banyo kullanmak benim için, kabinsiz bir banyo kullanmak hiç de zor olmuyor. Temizliği çok daha kolay. Yazın güzel, çabuk kuruyor. Kışın da zaten kaloriferler yandığı için kuruyor. Islak kalma durumu çok fazla olmuyor. Bu kutuları şimdi güzelce yıkadım. Bunları ters çevirip yerde kurutacağım. Sularını akıtacağım. Onlar kuruyana kadar da ben başka işlerimi halledeceğim. Şimdi yerleştiriyorum buraya güzelce. Şu an yağmur yağıyor. Ne kadar huzurlu olduğumu, ne kadar harika bir hava olduğunu yaşayanlara <laughs> tarif etmek isterim benim açımdan. Çok seviyorum. İçe dönük bir insanım ve yağmur insanıyım. Çok mutluyum şu an.
Kremam soğuyor. Soğuduktan sonra içine krem şanti dökeceğim. Bir de bir tane vanilya koyup çırpacağım beraber. Sonra bebek bisküvilerini ekleyeceğim. Üzerine de çikolata sosu dökeceğim. Nefis olacak. Ben tadına bakarım. Yer miyim yemez miyim bilmiyorum. Her neyse başka bir şeyden bahsedeceğim. Eski videolarıma baktım. Şöyle bir hani konuşmalarıma falan baktım. Kendime dışarıdan bir gözle bakmak istedim çünkü. Ve şunu fark ettim. Aslında enerjim düşmüş benim ve siz aslında bunu çok güzel görüyorsunuz. Belli bir süredir bir enerji düşüklüğü yaşıyormuşum. Kendime dışarıdan bakınca kendimi öyle bir silkeledim ki kendine gel, ne oluyor, sen bu değilsin diye bir şey oldu bana. Zaten de böyle bir sıkıntı yaşıyordum. Böyle bir ruhum sıkılıyordu. Hep aynı şeylerden sıkılmıştım. Bir kıskaçın içinde gibi hissediyordum kendimi derken. Nerede kalmıştık? Annem geldi de mısır yapmış şimdi. Mısır bıraktı. Çarşıya iniyormuş. Öylelikle kendimi böyle dışarıdan bir silkeledim. Kendine gel, sen bu değilsin. Böyle olamazsın dedim. Sonra ve kendime geldim. İkizler Burcu'yum. Böyle değişimler bende çok normal. Böyle düz bir çizgide çok gidemeyebiliyorum ruh hali ya da enerji olarak. Pozitif olabiliyorum, mutlu olabiliyorum ama bir enerji düşüklüğü yaşayabiliyorum. Kendime göre bazı kaygılarım var. Bence onlar birazcık ön plana çıktı. Ama ben onları hemen şimdi bastırdım. Böyle içimdeki o enerjik ve pozitif halimi tekrar dışarı çıkardım. O yüzden çok daha mutluyum. Videolarımda çok daha mutlu çekiyorum. İnşallah size de böyle enerjim geçmiştir. Eğer enerjim düşerse sizden ricam, siz bana söyleyin. Deyin ki bu aralar sanki gene bir şeyler olmuş, bir enerjin düşmüş derseniz ben o zaman da kendimi silkeliyorum çünkü. Ne oluyor falan diyorum. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim dedim. Kızlar da çok güzel oynuyor. Nazar değmesin. Oyuncakların hepsini ayıkladım ya az önce. Onlar da bulabildikçe oynuyorlar. Şimdi tabii karışık olunca bulamıyorlar. Şimdi böyle hepsinin bir düzeni olduğunda oyun kurmaları daha da kolaylaşıyor. Kaplarım da kurumak üzere. Öyle çok tatlı bir gün oluyor. Biz böyle evdeyiz bugün. Hava sıcak, esiyor, güzel. Sağlığımız var, gerisi problem değil. Kızlar dayanamadılar, tadına bakmak istediler. Şuradan şöyle birazcık tadı onlara <laughs> vermemi istediler. O kadar lezzetli olmuş ki. Henüz krem şanti koymadım içine. Öyle olduğu halde bile harika bir krem olmuş.
Demiyordu dedi.
Bıyıkların yok.
Benim.
<laughs> Temiz yemişsiniz.
Bu temizlenecek bir şey.
Anne, hep atar burada.
Ne istiyorsun?
Anne, burada bir şey var.
Başka bir şey.
Anne. Anne.
Efendim. Ve şimdi sırada kapı arkasındaki oyuncak kutusu ve birazdan baştan söyleyeyim, kapının arkasındaki o dağınıklık gelecek. Çok güzel olacak bu oda bittiğinde, müthiş bir ferahlama olacak. Bana oldu. <laughs> İnşallah size de olur. Kitaplar var burada çoğunlukla. Kitapları kutularına koyuyorum. Bu oyunları oyuncak kutusunun üstünde bırakıyorum ki sürekli oynuyorlar. Çok gerçekten en çok oynadıkları oyunlardan bir tanesi. Bu sepeti de bunun üzerine koyabiliyorum. Şimdilik ona başka yer bulamadım. Bir tane kutuyu boş bıraktım. Ona A4 kağıtlarını koyacağım. En alta da evcilik oyuncaklarını koydum. Evet, bu da kağıt kutusu olarak kalıyor. Bunların hepsi evden çıkıp gidecek olanlar ve çöp olacak olanlar. Yapacak hiçbir şey yok. Yani ne verecek yerim var ne yapacak bir şeyim var. Orasını da hallettim. Şimdi kapının arkasına geldi sıra. Burayı söylemiştiniz. Ben de görüyordum zaten. Çantaları aslında daha çok buraya koydum. Bir de tabii birkaç mont olmuş, o olmuş, bu olmuş. Yer bulamadığım şeyleri yine koymuşum. En mantıklı çözüm askıyı buradan kaldırmak olacak birazdan. Öyle yapacağım. Şimdi buraları bir toplayalım. Dağınıklıklarını kategorilere ayırıp yerlerine yerleştirelim.
Bu da cüzdanım. Cüzdanımda sadece bir tane kredi kartım var. Aynı zamanda para kartı. Mutlaka yara bandı bulunduruyorum. Çünkü bir yerlere gittiğimizde çocukların bir yerlerine bir şey olabiliyor. Tabii ki iki tane oyun parkı kartı var. Onları ben genelde toplu yüklüyorum. Çünkü sık sık gittiğimizde daha uyguna geliyor. Ehliyetim var ve orada bir tane fotoğrafım var. Çok seneler öncesinden kalma. Çok sade bir cüzdan. İçinde ekstra ne fiş ne bir şey tutuyorum. Demirli paraları fermuarlı gözüne, kağıt paraları da diğer gözüne koyuyorum. Geçen gün çocuklarla takı tokacıya gittik. Kendime almak istediğim birkaç parça bir şey vardı. Onları göstereceğim size. Evet.
Anne.
Sırada kremam soğumuş. Onu krem şantiyle <laughs> buluşturma zamanı. Biraz da vanilya kattım. Ben süt de ekledim. Böyle daha kıvamını biraz daha yumuşak olsun istedim. Normalde ben kremalarda yumurtayı çok sevmiyorum. Bana ağır geliyor ama buna lezzet katmış. Bayağı lezzetliydi. Çok güzel bir krema oldu. Bebek bisküvileriyle karıştıracağım. Ondan sonra üzerine de çikolata sosu yapacağım. Ama bu videoda çikolata sosu sanırım yetişmiyor. Onu bir sonraki videoda gösterebilirim eğer fırsat olursa. Ama zaten onsuz da harika bir lezzet oldu. Siz isterseniz muz da ekleyebilirsiniz. Aslında Magnolia'nın böyle karışmış hali gibi de düşünebilirsiniz. Magnolia kreması tarifi olarak aldım. Ben de böyle kendimce yorumlamaya çalıştım.
Oyuncak mı oynamak istiyormuş?
Anne bunu böyle değil.
Bak böyle değil mi?
Evet oluyor.
Seni bu pudraya
Ama bu da. Ben oynayacağım.
Şöyle bir şey olsun.